Trump. Ancak kabine son derece farklı. Kabinenin çok büyük bir kısmı onun gibi düşünmüyor sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Sadece burada 3-5 dakika, 3-5 dakika değil, hayır, 2 dakika ya da 2 dakika affınıza sığınarak ben bir iki görevim var, onu yapacağım. Girişi yaptık. Ancak diğer tarafta son 4 gündür Mazlum Kobani ile Kek Mesut Barzani'nin şeyi konuşuyor. Vermiş olduk, dünyaya verdikleri fotoğraf konuşuluyor. Bu da son derece önemli. Ve bu fotoğraf öyle görünüyor ki daha çok konuşulacak. Daha çok çok konuşulacak. Beri tarafta şeye gidilecek mi? Yemin törenine İlham Ahmet gidecek mi, gitmeyecek mi? Bir de şu anda Kürtleri böyle bir heyecan sarmış. Onu da herkes dört gözle ve merakla bekliyor. Gider mi, gitmez mi? Onu bakacağız ve onu da göreceğiz. Ancak tüm bunlar olurken çatışmalar da alabildiğince devam ediyorlar. Nereden nereye kadar gidecek ve nerede duracak? Mazlum Kobani'nin son yapmış olduğu açıklama daha farklı. Hiç kimse kolay kolay bizim silahları bırakacağımızı beklememesi lazım. Çünkü eğer müzakere yapılmasa, tedbirler alınmasa Orta Doğu'nun orta yerinde biz silahları nasıl bırakırız diye bir açıklaması var SDG Genel Komutanı Mazlum Kobani'nin. Bir de işin bu tarafı var. Yani Orta Doğu'da her an her şey olabilir ve her an çok şey değişebilir. Kürtler böyle bir süreçten geçiyorlar. Dün yazmış olduğum yazıyı bir kez daha burada tekrarlamak istiyorum. Evet, gerçekten Kürtlerin tarihler randevusu var. Kürtler kolay kolay bugünlere gelmediler. Bu tarihi randevuya gelebilmeleri için neler gördüler neler. Neler gördüler neler. Son 100 yılı onlara kan kusturanlar, dillerini yasaklayanlar, kimliklerini yasaklayanlar, köylerin ismini değiştirenler, onlarca değil yüzlerce kanun dışı, haksız, hukuksuz, adaletsizliği onlara uygulayanlar artık yavaş yavaş başka türlü konuşmaya başladılar. Bu da işin bir başka tarafı sevgili dostlar, değerli arkadaşlar. Yani Orta Doğu şekillenirken Kürtler yepyeni bir döneme girmiş oluyorlar. Kürtlerin bu döneme girmeleri veya bu süreci nasıl karşılamaları oldukça önemlidir. Herkes onu bekliyor. Kürtler bu süreci nasıl karşılayacaklar? Bir de işin bu tarafı var. Evet, gerçekten Kürtler bu süreci nasıl karşılayacaklar? Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla ve Hewler'de Son verilen fotoğrafla Kürtlerin sürece önemli ölçüde hazırlıklı olduklarının ifadesidir o fotoğraf. Bu fotoğrafta rahatsız olanlar çoğunlukta. Pot üzerine pot kıranlar, Nevşin Mengü gibi kendini yani zıvanada çıkanlar, adeta gazetecilik kimliğine hakaret edenler kendini batırmış durumdadırlar. Beri tarafta da herkes artık aklında ağzındaki baklayı çıkarmaya başladı. Demek ki Kürt Birliği bu kadar birilerini rahatsız edebilecek bir durumda. Onun için sevgili arkadaşlar, yepyeni bir döneme giriyoruz ve yepyeni bir sürece giriyoruz. Kürtlerin süreci karşılama olayı tarihi bir karşılama olacak. Bu da önemli bir meseledir ve önemli bir tarihi sorumluluktur Kürtlerin omuzunda. Hep birlikte izleyeceğiz ve hep birlikte bu süreci beraber göreceğiz sevgili arkadaşlar, değerli canlar. Şimdi tüm bunları ayrı ayrı açacağım bu konuları. Ama İran dosyasını ayrı açacağım. Biliyorsunuz çok meşhur bir laftır. Çanlar kimin için çalıyor? Yani sırada kim var anlamında bu meşhur bir romandır. Çanlar kimin için çalıyor? Ve bu meşhur romanın da alıntısıyla evet gerçekten çanlar kimin için çalıyor bakacağız ve göreceğiz. İran sırada mıdır? Devrede midir? İran'ın içerisinde yeni bir takım örgütler mi harekete geçirildi? Ve bu örgütler, bu örgüt hangi örgüttür? Ya da o kişi hangi örgüte bağlıdır? Bu ferdi bir meseledir. Bu çaycı olarak oraya girmiş, çaycı olarak oraya girdiği yani Yargıtay merkezine, yani Yargıtay dairesinin merkezine giren kısa bir belirlemesini yapacağım. Ama bir İran dosyası olarak programın ortalarında bir yerde genişçe onu sizinle paylaşmak istiyorum ve dinlemenizi de istiyorum. Şimdi onu bir hemen şuradan nasıl hareket ettiğini, yani çok soğukkanlı bir adam olduğu kesin ve üçüncü kata çıkıyor. Onu hemen şurada bakalım. Evet. Evet. İki Yargıtay hakiminin kim nasıl öldürdüğü büyük soru işareti. İsrail sessiz, Amerika sessiz, başka başka devletler sessiz. Ancak İran'da muhalefet ve sosyal medya platformları bunu konuşuyor. İran'da iki Yargıtay hakimi Ali Razini ve Muhammed Mogaşi ve bu ikisi 18 Ocak Cumartesi günü Yargıtay'ın 39. dairesinde gerçekleşen bir saldırı sonucu öldürüldüler. Olay sabah saatlerinde 10.30'da meydana geliyor.
İran gazetesinin verdiği bilgilere göre saldırgan Yargıtay'da çaycı olarak çalışmış. 31 yaşında bir memur olarak orada bulunuyormuş. Saldırgan kıyafetinin altında saklamış olduğu silahıyla 39. Daire Ceza Dairesi'ne girerek daire başkanı Ali Razini, danışmanı Muhammed Mogaşi ve bir koruma görevlisine ateş açıyor. Her iki hakim hayatını kaybederken koruma görevlisi omuzunda yaralanarak kaçıyor. Saldırgan saldırının ardında 3. kata çıkıyor. 3. katta çıkarak başka bir hakimi vurma onun hedefinde. Hakimi öldürmeye çalışıyor. Ancak hakim oradan kaçtığı için göremiyor. Aradığı hakimi odasında bulamayınca da 3. katın koridorunda silahı kalbine ateşleyerek kendini intihar ediyor. Bu olay çok konuşulacak. Biliyorsunuz İbrahim Reisi'nin helikopterinin düşürülmesi ve daha öncesinde Kasım Süleymani'nin öldürülmesi, daha sonra İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin helikopterinin çok şaibeli bir şekilde düşmüş olması ve bugün de iki yargıcın orada öldürülmesi önemli bir yerde ve yine yapılan araştırmalara ve verilen bilgilere bakılırsa en çok idam kararını veren 3 yargıç, yani öldüren 2 yargıç. Üçüncüyü de kaçırmış adam, gidince adam kaçmış. Şimdi bu İran'da uzun zamandır 1979 İran devriminden bugüne kadar ilk defa böyle bir şey oluyor. İlk defa İran'da böyle bir şey oluyor. Ve dünya kadar yazar, şair, aktivist, en çok Kürtler başta olmak üzere Azeriler, Farslar, başka başka milletler ki şiirin merkezi, şairlerin kökeni İran'dır Ömer Hayyam'dan dolayı. Ve böylesi bir yerde o kadar insan asıldı ki şiir okuyan asıldı, yazı yazan okuldu, asıldı, saç teli dışarıda görünen asıldı, İnsan hakları mücadelesi verenler asıldı. Tüm bunlar İran'da yapıldı. Ancak bugün görüyoruz ki Yargıtay'ın 30. 39. dairesine birisi çekiyor silahını, iki tane en çok karar vermiş, yani en çok insanlara idam cezasını vermiş ve idam ettirilmiş iki hakimi öldürüyor ve diğeri de çok zor elinde kurtuluyor. Üçüncü katta bir başka birini de vurmaya gidiyor ve o adamı bulamayınca adam kendini orada intihar ediyor. Sevgili izleyiciler, değerli dostlar, bu olay çok konuşulacak. Onun için çanlar kimin için çalıyor? Sırada İran mı var? Irak dağıtıldı. Suriye'de dağıtıldı ve sırada İran mı var diye herkesin kafasındaki soru işareti budur değerli dostlar, sevgili arkadaşlar.
Zana TV'de uzun zamandır yapmış olduğum bu yayınlarda hep şunu söylüyorum. Rojhilat Kürdistan'ı bir anda Kürtler kendi kucağında bulabilirler. Onun için Kürtlerin üç parçası, yani Suriye Kürtleri, Türkiye Kürtleri ve İran, Irak Kürtleri her an hazır olmaları gerekiyor. Neye hazır olmaları gerekiyor? Olası bir İran'a yeniden yeni bir müdahaleyle Rojhilat Kürdistan'ının ayaklanacağı kesin gibi görünüyor. Ama burada çok şey değişecek. O kadar çok şey değişecek ki yine Kürtlerin omuzlarına daha önce Kobani'de IŞİD'in saldırısında olduğu gibi herkes oraya yardım edecek, dayanışma gösterecek ve mutlaka ve mutlaka destek vermesi gerekecek değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Unuttum size söylemeyi. Beğeni yapanlara çok çok teşekkür ediyorum. Yapmayanlara da söyle diyorum ki bir beğeninizi yapalım. Her bir beğeni yeni bir izleyici getiriyor. Dolayısıyla her bir beğeniniz, her bir mesajınız, bir cümle dahi mesaj yazmanız, selam vermeniz, hatta beni eleştirmeniz, beni eleştirebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki şu noktada şunu yanlış yaptın. Onu da söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla benim size saygım var. Ama benim burada derdim başkadır. Benim burada yayınımızın daha çok insana ulaşması ve daha çok insanın izlemesi gerektiği açısında oldukça önemsiyorum, önemli buluyorum. Siz de lütfen önemseyin. Peki, Başkan Trump'ın yarın sabah göreve başlama olayı ve yemin töreninde geçecek. Oradaki bakanların tamamı Temsilciler Meclisi'nde sorgu yağmuruna tuttular ve sorguda geçirdiler. En doğru tutumu sergileyen Dışişleri Bakanı Ruk göreve hazır. Dolayısıyla Adalet Bakanı öyledir, Güvenlik Danışmanları öyledir, İçişleri Bakanı öyledir. Yani birçok boyutuyla hazırlık var. CENTCOM Komutanı Kurul biliyorsunuz 2 gün önce yine Rojava'yı ziyaret etti. Öbür tarafta herkesin kafasındaki soru işaret Sayın Barzani ile Sayın Kobani ne konuştular, ne yaptılar, ne ettiler. Ama dünkü Mazlum Kobani'nin açıklaması Orta Doğu'nun orta yerinde bize silah bırakmayı teklif etmeleri abesle işte kaldır demesi çok da haksız değildir. Orta Doğu burası. Ne olacak, neler gelişecek? Kimse bunu kestirmiyor ve kimse bunu bilmiyor. Beri tarafta çözüm müdür, çözümsüzlük müdür? Bir süreç var ortada. Nereye gidecek, nereye evrilecek, nasıl olacak? Bir de böyle bir durum var. Dolayısıyla ismini de koymuyorlar. Çözüm süreci midir, barış süreci midir, başka bir şey midir? Ve burada da ciddi bir güvensizlik var. Sevgili dostlar, değerli izleyiciler, böyle bir sürecin içerisindeyiz. Onun için ben yıllarca 2013-14'ten beri yazmış olduğum bütün yazılar, birçok yazının altında hep şunu söylüyordum.
Evet, gerçekten Kürtlerin tarihle randevusu var. Şu randevuya bir göz atalım ama sizin de keyifle dinlemenizi de istiyorum. Dün yine bunu yazmıştım. Okumuş olan arkadaşlar da okuyabilirler. Tekrardan okuyabilirler. Biliyorsunuz bu gibi yazıları en çok Facebook hesabına yazıyorum. Çok sayıda arkadaşımıza ulaşması için yazıyorum. Sevgili arkadaşlar da çok kısa bir şeyi belirteceğim. Çünkü ben bunu yazdığım dönemlerde sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, ben bunu yazdığım dönemde bazı arkadaşlar o zamanlar, yani düşünün 2004 yılında ben bunu şunu söylüyordum. Kürtlerin tarihle randevusu var. Şimdi çok seri bir şekilde gideceğim. Sizin de seri bir şekilde dinlemenizi istiyorum. 100 yılını kaybeden bir ulusun çocuklarıyız biz. Yakalarını dört devlete kaptırmış, ulus bilincini parçalanmış, güvenini kaybetmiş, onun bunun tahakkümü altında inim inim inlemiş, baş kaldıran tüm liderlerini dar ağaçlarında, idam sehpalarında izlemiş, kimileri idami boylamış, kimileri idami boylamış, kimileri başka diyarlara sürgün edilmiş, her başını kaldırdığında korkunç katliamlarla katledilmiş, Pilan'da, Dersim'de, Zilan'da, Ağrı'da, Sason'da ve Enfal'da, Halepçe'de envai çeşit kimyasal gazlara ve katliamlara maruz kalmış kadim bir milletin çocuklarıyız biz diye böyle bir şey dün yazmıştım. Çok seri okuyacağım, zamanınızı almayacağım, haberlere geçeceğim. Korkmamış, ama Kürt halkı için söylüyorum. Korkmamış, yılmamış, yorulmamış, bıkmamış, pes etmemiş, durdurak demeden mücadelesini sürdürmüş. Sonunda barbar IŞİD'in saldırısında birlikte dünya tarih sahnesine yeniden çıkmayı bilmiş bir halk. Dünyaya yön veren ülkelere şapka çıkarmasını becermiş. Bu Mezopotamya coğrafyasının en kadim halkıyım, milletiyim ve ulusuyum demiş ve savaşkanlığı ile, civanmertliği ile, çağın yiğit kızları ve gençleri ile tarihe selam çakmış, bunu dünyaya ispatlamış. Girê Miraza Göbekli Tepe'de yatanların evlatlarıyız diye dünyaya ilan etmiş. Geldiği noktada Grek medeniyeti, Roma medeniyeti, Bizansların devamı olanlara merhaba demiş. Sizlerden 10.000 yıl kadar evvel kadim bir uygarlığın torunlarıyız. Buyurun Orta Doğu'da ben varım, randevuya gelmeye, müzakere etmeye hazırım ve onun için geldim. Günümüz dünyasında evrensel hukukun gereği insan hakları, demokrasi, barış, eşitlik ve eşitlikçi bir yaşamın inşasının temsilinde ben de varım ve hazırım, buradayım diyor Kürt halkı. Son seyahatini Berlin, Brüksel, Roma, Londra'ya yapan Kürt öncüleri Hewlêr Kalesi'nde son dualarını yaparak Gazi Muhammed'den, Mele Mustafa Barzani'den, Şeyh Mahmud Berzenci'den, Mam Celal'dan, Şeyh Said'den, Seyid Rıza'ya özür dileyerek biz tarihe geç kaldığımız için bağışlayın dediler. Tarihin emirlerini yerine getirmek için tarihi randevu için yollara çıktık diyorlar.
Lakin yolları epey uzundur, yükleri hayli ağırdır. Son 100 yılın gam, keder, acı, dram, gözyaşları var yüklerinde. Bebelerimizin feryatları, annelerimizin ağıtları, zindanların iniltileri, binlerce mezarsız gün ışığı gibi eşkere, ay ışığı gibi esrarı genç yiğitin hayalleri var yüklerinde ve sırtlarında. Dünya sinema sanatının duayeni Yılmaz Güney'in bizlere emanet ettiği dağlarımız, ovalarımız ve nehirlerimiz, ırmaklarımız bizi bekliyor. Başaracağız, mutlaka başaracağız ve kazanacağız, mutlaka kazanacağız, kazanacağız sözünü yere düşürmediler. Yakında okyanus ötesine Washington'a yola ravan olacak Kürt yetkilileri. Eğer vizeyi sorarsanız şunu söylüyor. Vizemi soruyorsanız son Hewler'de verilen fotoğraf benim vizemdir ve ulusal birlik, ulusal talep vizemdir diye böyle bağladım. İsteyen bunu da şeyde okuyabilir, Facebook sayfalarında bunu okuyabilir. Onun için tarihi Kürtlerin tarihle randevusu var sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Şimdi hemen haberlere geçeceğim sizi bekletmeden. Özellikle son gelişmeleri, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmeleri, dünyadaki gelişmeleri, Rojava'daki gelişmeleri peyderpey takır takır böyle seri bir şekilde gideceğim. Eğer hızlı konuşuyorsam beni uyarabilirsiniz, diyebilirsiniz ki biraz yavaşla diyebilirsiniz. Ben de bu arada bir yudum Zana TV bardağıyla su alayım. Evet, beğeniler için çok teşekkür ediyorum. Yapmayan dostlar da yaparlar sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Hemen günün haberlerine geçeyim. Neler gelişmiş? Yani dün de yoktum ya. Olmadığım zaman da size ben haber biriktiriyorum. Haberlere şöyle bir şeyden geçelim. Evet. Yani dünden beri neler oldu onları da sevgili arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Komutanı CENTCOM Generali Kurula Rojava'ya giderek SDG'yi ziyaret etti. Bu dün değil, evvelki gün oldu. Kurula ABD'li iki üst düzey komutanı daha ona eşlik ettiler. Devam ediyor. Böyle seri gideceğim. Eğer acele gidiyorsam beni uyarabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin CENTCOM komutanı General Michel Kurula bugün Rojava'ya gelerek SDG askeri yetkilileriyle de geniş bir şekilde Rojava üzerine görüşmeler yaptı. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Körfez ülke, ha, en kritik nokta. En kritik nokta. Colani ya da Golani, ne derseniz deyin, Türkiye mallarına %500 vergi koydu. Deje gulê were dawet.
Yani Türkiye'de gidecek bir kasa domates, gidecek olan bir kutu salça ve Türkiye aslında bu konuda çok seviniyordu. Şöyle diyordu Türk yetkililer: bütün pazar elimizde. Artık Suriye'ye biz mal satacağız. Kamyon şu anda 3 gündür 500 tane tır bekliyor. Hatta diyorlar şimdi 1000'i bile geçti. 1000'i bile geçti. Peki niye? Colani şunu söylüyor. %500 ha. Peki Colani bunu yaparken %500 buraya vergi koyarken Araplara ne yaptı? Arap devletlerine yönelik de vergiyi sıfıra indirdi. Günlerdir televizyon başında işte biz Suriye'ye hakimiz, biz Suriye'yi yöneteceğiz, işte Suriye'yi şöyle yapacağız, işte Suriye'yi böyle yapacağız. Birçok şey söyleyenler hayalleri hayal kırıklığına uğradılar. Yerle bir oldu. %500. Türk tırları da bekliyor. Bu şekilde diyor biz malı indiremeyiz. İran, İsrail ve Rusya'ya da yasak getirdi diye bir haber düşüyor yeni. Onu sizinle paylaşacağım. Diğer tarafta bu Tişrin Barajı üzerinde çatışmalar devam ediyor. Kayıplar var. Bunun üzerine gelen Mazlum Kobani bir Alman medya ZDF ile konuştu. ZDF'de şunu söylüyor. Türkiye F-16'ları, askeri ve danışmanları ve Simon'un bu saldırılarıyla birlikte sadece cepheye değil de sivil bölgelere de saldırıyorlar. Yani dünyaya anlatıyor Mazlum Kobani. Tahil siloları yani buğday siloları, rafinerler, elektrik tesisleri saldırı altında. Tişrin Barajı saldırılar yüzünde devre dışı kaldı. Ayrıca Tel Rıfat Kobani'de yaklaşık 150 bin kişi o bölgeyi terk etmek zorunda kaldı. Bu bir insani trajedidir. Suriye'de savaş bittiyse bizim bölgemizde bitmedi. Niye bitmiyor? O zaman dünyayı duyarlı olmaya çağırıyorum diyor. Kim diyor? Mazlum Kobani. Türkiye'de saldırıları gösteriyor ki niyet savaşı bitirmek değildir diye söylüyor. Hedefleri SDG'yi ve genel olarak da Kürt varlığını ciddi bir şekilde zarara uğratarak boyun eğdirmek. Bir sonraki ABD yönetiminin ne karar alacağını biz de bekliyoruz. Amerikalıların bölgede kalması da çok önemlidir. Bunu söyleyen yine Mazlum Kobani televizyonuna, Alman televizyonunda. ABD askerleriyle ortak programımızın hedefi ve DAEŞ tehdidinin sona erdirilmesi, bu hedefe henüz ulaşmadık. O nedenle de Amerika Birleşik Devletleri ekibine, Amerikan askerlerine burada kalmaya devam etmesine yönelik ricamızı ilettik diye söylüyor Mazlum Kobani. Peki burada neler oluyor? Burada bütün yönüyle çatışmalar devam ediyor. Bu Suriye Milli Ordusu denilen bir çevre var. Sürekli Kürtlerin üzerine saldırtırıyor. Öbür tarafta El Arabiye diye bir televizyon var. Bu geçen gün ben size anlattım. El Arabiye televizyonda bir kadın var. Kadının ismini ben unuttum. Kadıncağız yerinden fırlıyor. Yerinden fırlıyor. Diyor ki Mazlum Kobani'ye diyor ben size general diyebilir miyim? Mazlum Kobani de dedi ki şey olabilir. Ve bugün o televizyon gelip Kobani ile o röportaj yapmış. Bir Arap önemli bir Arap televizyondur. Onu da söyleyeyim. Devam edelim, devam edelim.
Devam edelim. İran dosyasına daha geçeceğim. Hemen burada bir iki tane daha çok önemli gelişme daha vardı. Onları da sizlerle paylaşayım. Haberlerin başına döneceğiz ve haberlerin başına döndükten sonra tekrar şey yaparız sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Alman Dışişleri Bakanı'nda bir açıklama var. Yaklaşık bir saat önce Orta Doğu ve Kuzey Afrika Direktörü olan Torbis Tunkel resmi bir heyetle sahada Kuzeydoğu Suriye müreffeh bir Kürt bölgesi inşa etmenin zamanıdır diyor. Sanırım şu anda bunu siz Zana TV'de duyuyorsunuz. İyi ki varsınız. İyi ki bir aradayız. Bir saat kadar önce Almanya Dışişleri Bakanlığı'nda Orta Doğu ve Kuzey Afrika Direktörü olan Toybis Tunkel resmi bir heyetle Rojava'ya geldi. Kuzeydoğu Suriye Rojava bölgesinde müreffeh bir Kürt bölgesi inşa etmenin zamanıdır diye açıklaması var. Hoş geldin Almanlar. Almanlar biliyorsunuz geçen yüzyılda Orta Doğu'ya inmediler. İlk defa iniyorlar. Onu da söyleyeyim değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. Başka başka yeni gelişmelere bakalım. Suriye Devlet Televizyonu işte vermiş yani Simo kuvvetleriyle YPG'nin arasındaki görüşmeleri bu devam ediyor. Biliyorsunuz Babit Teyar'ı kaybettik. Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, Allah'tan rahmet diliyoruz. Onu da söyleyeyim. Babit Teyar katledilmeden önce şöyle konuşmuştu. Biz korku yeleğini üzerimizden atalı çok oldu. Bombalasanız da karşınıza dikileceğiz. Vallahi korkmuyoruz, billahi korkmuyoruz. Dünkü saldırıda Kamişlo'nun ünlü antrenörü Kefo Osman ve PYD meclis üyesi de yaralanmışlardı. Biri yine hayatını kaybetmişti sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Bir başka haber burada var. Yani Kürt açılımı diyorlarsa nasıl bir açılımdır? Dört parça Kürdistan'da eğer doğru düz bir açılım olacaksa buyursunlar. Kürtler buna hazırdır diye bir açıklama var. Onu da sizlerle paylaşayım. Bir başka haber var şu anda. Evet, yine Babit Teyar'la ilgilidir. Onu geçiyorum. Sırbistan'da on binler sokakta. Sırbistan'da da biliyorsun bir ayaklanma var. Onu da sizle paylaşayım. Sevgili dostlar, bakalım böyle haberleri sırayla gidelim. Yeni yeni olan gelişmeleri sizlerle paylaşayım. Evet, gerçekten Babit Teyar'a da çok ciddi bir sahiplenme var. Bir başka Dünya Ajansı Alman Dışişleri Bakanı nasıl? Alman Dışişleri Bakanı Orta Doğu, Kuzey Afrika. Evet, orayı getir, o fotoğrafı getirmen iyi oldu. Müdürü Toblos, TSK Genel Komutanı Mazlum Abdi ile bir araya gelmiş. Bak bu haber daha detaylı. Gelerek yeni Suriye'de Kürt halklarının korunması ve IŞİD'e karşı alınacak önlemleri görüştü. Ya Alman abi gelmişse iyidir biliyor musun? Yani bunlarda biraz da ekonomi var, biraz da dayanışmaya da ihtiyaç var.
Onu da belirteyim. Yani Almanya'nın en büyük hayallerinden bir tanesi de uzun zamandır Orta Doğu'da yoklardı ve geldiler. Açıklaması da birçok dünya ajansı da şu anda bunu veriyor. Rojhelat'ta parti örgütleri ulusal birlik içinde bir araya geldiler. Yani İran Kürdistan'ından bahsediyoruz. Doğu Kürdistan'da Kürdistanlı tüm parti ve örgütler. Ya işte böyledir, biliyor musunuz? Şimdi Mazlum Kobani ile Kek Mesut bir araya geldiler ya. Bak dört parçaya da sirayet etti. Dört parçaya da sirayet etti. Doğu Kürdistanlı tüm parti ve örgütler KNK öncülüğünde Belçika'nın başkenti Brüksel'de KNK Genel Merkezi'nde bir araya gelerek ulusal birlik için tüm parti ve örgütlerde oluşan bir komisyon kurdular ve ortak bundan sonra böyle çalışacaklar. Başarılar serkeftin em dibêjin ji wan re sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Evet, burada bir haber var. Kuzey ve Doğu Suriye Dış İlişkiler Daire Başkanı İlham Ahmet, ABD Başkanı Donald Trump'ın göreve başlama törenine katılmak üzere resmi davet aldı. 12 dakika önce. Demek ki o zaman yeni başka ajanslar verdiler mi bilmiyorum ama yani gidecek, gitmeyecek, alacak, almayacak. Şu anda önümdeki haber ki bu ihtimalle doğrudur. Evet, doğrudur çünkü şeyinde gördüm, ajansın amblemini de gördüm. Kuzeydoğu Suriye Dış İlişkiler Daire Başkanı İlham Ahmet, ABD Başkanı Donald Trump'ın göreve başlama törenine katılmak üzere resmi davet aldı. Bu ana kadar merak ediyorduk. Olacak mı, olmayacak mı? Gidecek mi, gitmeyecek mi? Demek ki o noktada geldi, çaktı. O da harika bir haber sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Evet. Dur, İran'a yeni bir haber var. Tahran'da öldürülen Muhammed Bagüşi kimdir diye bir şey var. Onun İran'ın şeyiyle ilgili parça parça okuyorum. Muhammed Mogişi Nasiryan adıyla tanınan İran'ın yargısı sisteminin etkili bir hakimiydi. Adı geniş çapta insan hakları ihlalleri, siyasi muhalifleri ve muhalifleri baskı altında alınması ve adaletsiz hükümlerin uygulamasıyla anılmaktadır. Mogeşi özellikle de protestocuların bastırılmasında doğrudan rolü ağır hükümler vermesi ve 1980'lerdeki toplu infazların katılımıyla da İran yargı sisteminin tartışmalı ve korkulan isimlerin başında geliyordu. Bu öldürülen iki hakimden birisi. Muhammed Mogaşi rolü Nasiryan takma adıyla da Yargıtay Başkanı ve Devrim Mahkemesi hakimi olarak da görev yaptı. 1988 yılında ölüm heyeti üyelerine biri olarak da, yani ölüm heyeti ha, herkesi öldüren bir heyet. Düşünebiliyor musun? Ölüm heyeti olarak Bir heyetin başındaydı. Üyelerin biri olarak da Evin ve Mogaşi'ydi. Hapishanelerdeki siyasi mahkumların toplu infazlarında aktif rol oynadı. İnfazların büyük kısmı adil ve bir yargılamada yapılmaksızın yapmadı. Belirsiz suçlamalarla ölüm cezalarını yağdırdı. Mogeşi bu süreçte Evin hapishanesinde, Evin çok meşhur bir hapishanedir, müdür yardımcılığı yaparken de sorgulamalara ve işkencelere doğrudan katıldı. Milleti doğrudan işkence yapmış. Katıldı. Mahkumların zorla itiraf alabilmek için psikolojik ve fiziksel baskılar yapmış bu adam. Yani adamın suç dosyası ben okursam sabaha kadar bitmez. Onun için ben zamanınızı almayacağım. Kadın hakları, azınlık gruplarına yönelik.